Merhaba. Bugün annemle zehirli jelibon oynayacağız. Jelibon. <laughs> Jelibon oynayacağız. Jelibonumuz burada. Gözükmüyor. Hı. Tamam anne, anlattığım gibi. Sen gözlerini kapatacaksın. Ben bir tanesini seçeceğim. Yanlış. He, sen kapat. Ben gözüküyor mu hepsi? Hı. Görmüyor. Evet. Ben seçtim. Şimdi sen seç. Annem sen seç şimdi.
Heh, seçtim.
Hı. Şimdi e, jelibonları alıp e, şey yapacağız. Hmm, bakacaksın hangisi zehirli hangisi zehirsiz. Tamam. Başlayalım. Kim başlasın?
Sen.
Hı, sen de. Bu mu?
Hı.
Normal. Hı. Bu. Hı hı.
Buydu.
Hı.
İndi bu zehirli mi sayılır?
Hı hı.